Kaleminin cızırtı, kudret kaleminin yazılarının cızırtıları geliyordu diyor. Ve emrolurdu ya Muhammed gel beru, aşikare gördü Rabbul İzzeti. Evet, Cenab-ı Hak'la öyle bir makama ulaşıyor ki Allah'ın hususi misafiri, özel davetlisi olarak huzura varıyor. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Bakın çok büyük bir duadır bu kıymetli kardeşlerim. Hayat sahibi bütün mahlukatın hamdleri, ibadetleri, övgüleri, senaları senin içindir Allah'ım diyerek secdeye kapanıyor Efendimiz. Esselamu aleyk. Allah'ın selamı üzerine olsun. Eyyühen nebiyyü, ey peygamber. Ve rahmetullahi, Allah'ın rahmeti ve berekatuhu ve berekat ve bereketi üzerine olsun ey peygamber. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Ya Rabbi, selam benim ve salih kullarım üzerine olsun. Sadece bana olmasın. Kıyamete kadar gelen ümmetimin de üzerine olsun. Ol zayıf ümmetlerim halin ola, Hazretine nice anlar yol bula. Gece gündüz durmayıp işleri isyan kamu. Korkarım ki yerleri ola tamu. İsyan ediyorlar, farkında değiller ümmeti Muhammed olduklarının. Özellikle de ahir zaman ümmeti dünyaya dalmışlar, dünyevileşmişler. Allah Celle Celaluhu musibet veriyor, bela veriyor, anlamıyor. Kendine gel ey ümmeti Muhammed. Evet, selam benim ve ümmetimin üzerine olsun. Bu kutlu selamlaşmayı bütün melaike-i kiram hep birlikte söyleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek ne yapıyor? Şehadet getiriyor, ikrar ediyor, kutluyor. Her biri kutluladı miracını, dediler giydin ey saadet tacını, yürü kim meydan senindir bu gece, sohbeti sultan senindir bu gece. Gözüne kurban olayım Süleyman Çelebi, ne güzel yazmışsın. Ermedi evvel gelen bu devlete, kimse layık olmadı bu hilate.
Ya Efendimiz layık oldu. Efendimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Kıymetli kardeşlerim, cennet, cehennem kendisine gösterildi Efendimiz'e. Cehennemlikler gösterildi. Bakınız, Miraç gecesinde bakır tırnakları olan bir kavme uğradım. Bir kavim gördüm diyor cehennemde. Bunlarla yüzlerini ve göğüslerini tırmalıyorlardı. Ey Cebrail, hani Cebrail'le gidiyorlar ya yolculuğa. Bunlar da kim dedim. Bunlar dedi Cebrail aleyhisselam, insanların etlerini yiyenler, yani gıybet edenler. Çok hafife aldığımız, ya sohbet ediyoruz, ya işte zaten o onda da var dediğimiz o gıybet. Allah muhafaza buyursun. Bakın ahir ve akıbetimiz hayır olsun. Tırnaklarını yiyen, etlerini yiyenler ve ırzlarını, şereflerini payimal edenlerdir. Yani ne demek payimal? Çiğneyenler, çiğnetenler, yani ırz ve şeref düşmanları. İnsanların ırzına ve namusuna musallat olanlar. İnsanlara iftira atıp zina isnadında bulunanlar, zina etmediği halde zina etti diyenler, namusları payimal edenler cehennemde tırnaklarıyla göğüslerini tırmalıyorlardı. Böyle bir kavme uğradım diyor. Şimdi cennete de uğradı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bakınız Kur'an-ı Kerim'deki Saffat suresindeki ayetleri buraya çıkarmıştım. Hani <clears throat> bazen deriz ya, cennette namaz kılmak yok, değil mi? Yok namaz kılmak. Dünyada namaz. Cennette sadece nimetler var. Daha önce Efendimizin kutsi hadisinde belirtilen, hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği, hiçbir kalbin düşünemeyeceği cennet nimetleri var cennette. Ve bazen sorar kardeşlerimiz, hocam cennette sohbet olacak mı? Evet, cennette sohbet edeceksiniz. Edeceğiz inşallah. Bakın Kur'an-ı Kerim'den iki örnek vereceğim. Bir tanesi biraz acı. Anil mücrimine yetesâelûn. Mücrimler, günahkarlar sorarlar. Günahkarlara sorarlar. Özür dilerim. Günahkarlara sorarlar. Niçin cehenneme geldiniz? Müslüman, müminler günahkarlara sorarlar. Niçin cehenneme geldiniz? Konuşuyorlar. Demek ki bir perde var. O perdeden sohbet ediyorlar. Kalu lem nekü minel musallin. Onlar diyorlar ki biz namaz kılanlardan değildik. Yani Miraç hediyesidir namaz değerli kardeşlerim. Bu gece Efendimiz'e hediye olarak verildi. Biz namaz kılanlardan değildik. وَلَمْ نَكُ نُطْعِمُ الْمِسْكِينَ. Miskini, yoksulu da doyurmazdık. Bana ne derdik? Benimle beraber mi çalıştı kazandı derdik. Ve künnâ nehûdu ma'al hâidîn. Biz dalanlarla birlikte dalmıştık. Yani herkes dünyaya daldı, biz de onlarla birlikte daldık. Yani çoğunluk nereye gidiyorsa biz de oraya gittik. Cami cemaati çok az. Çok az. Garip camiler. Garip camiler. Nerede Müslümanlar? Nerede müminler? Ha, koronavirüsü geldi gelemiyorlar hocam. Ondan önce de gelmiyordunuz ya. Kimse kimseyi kandırmasın ya. Koronadan önce de bu kadardı cemaat. Değişen bir şey olmadı. Çoğunluk neredeyse oraya gidiyor insanlar. Ve kunnâ nükezzibu bi yevmiddin. Ve biz kıyamet gününü de yalan sayardık. Hatta etanel yakin. Bu duygular içerisinde bir de baktık ki kıyamet gelivermiş. Kıyametin gelmesine gerek yok. Ölüvermişim. Öyle olmuyor mu? Öyle olmuyor mu? Şu dönemde nice güzel dostlarımızı kaybetmedik mi? Elimizin içinden kayıp gitmediler mi? Abilerimiz, ablalarımız, büyüklerimiz hala gidiyorlar. Biz de gideceğiz. Allah imandan ayırmasın. Ama biz ölümden korkmuyoruz. Amelimizden korkalım. Amelimizi düzeltmeye çalışalım. Fırsat eldeyken tevbe etmeye çalışalım kıymetli kardeşlerim. Bu birincisi. Bir de bakın Saffat suresindeki ayeti kerimede şöyle bir konuşma var. فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ Derken birbirlerine yönelip sorarlar. Cennet ehli böyle konuşuyorlar cennette. قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ اِنِّي كَانَ لِي قَرِينٌ. İçlerinden biri der ki benim bir arkadaşım vardı. Yani cami arkadaşı, şimdi cennetlikler konuşuyorlar, cennette konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. Benim bir arkadaşım vardı ama dışarıdan, kahve cemaatinden. Namaza gelmezdi, hani imanı da yoktu. Ahirete de inanmazdı. Sonra ne derdi biliyor musunuz? Ne derdi? Şöyle derdi. Yekulu inneke leminel musaddikin. Sen de tekrar dirilmeyi tasdik edenlerden misin derdi. Bana diyordu ki sen ahirete de mi inanıyorsun? Hani hocalar diyorlar ya öldükten sonra dirileceksin, cennet var, cehennem var. Böyle sorardı bana diyor. Sonra Mitna ve kunna turaben ve izamen e inna lemedinun. Gerçekten biz ölüp bir toprak ve kemik yığını haline geldikten sonra mı hesaba çekileceğiz? İnanmıyordu, böyle diyordu. Öldükten sonra toprak yığını haline gelip çürüyüp gideceğiz diyordu. Aslında Velid bin Muğire de öyle diyordu. Bu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyordu. Allah da ona Kul yuhyi hellezî enşeha evvele merrah buyuruyordu. Ama o anlamadı, bugünkü de anlamadı. Kıyamete kadar çünkü Ebu Cehil'in nesli devam ediyor. De ki ey Habibim, ey peygamberim, ilk yaratan diriltecektir. Allah nasıl yoktan var ettiyse Allah diriltecektir. Ve Ebu Leheb'i de, Ebu Cehil'i de, Velid bin Muğire'yi de cehenneme atacaktır. Sonra gâle hel entum muttali'un. Konuşan o kimse yanındakilere bakar mısınız hali ne oldu der. Yani cennet ehli sohbet ederken bana böyle söyleyen adamın haline bir bakın der. Bakın manzaraya bakın. Cennette bir manzara. O adamın halini de Allah hemen onlara gösterecek şimdi. Bak ayet. فَاطَّلَعَ فَرَآهُ ف۪ي سَوَاءِ الْجَحِيمِ. Kendisi de bakar ve onu cehennemin ortasında görür. Bu şekilde konuşan adam kendisi de bakıyor, bir de bakıyorlar ki o adam cehennemin ortasında. Sonra ona şöyle der: Allah'a andolsun bu adam neredeyse beni de helak edecekti. Yani cennetlikleri anlatıyor bunu. Cennette sohbet ediyorlar. Bu adam diyor ahirete inanmıyordu. Efendim bu da neymiş diyordu, safsata diyordu. Ve Allah o anda perdeyi açıyor, o adamı cehennemde onlara gösteriyor. Bunu Kur'an anlatıyor. Kur'an'ı okumuyoruz. Okusak bunları göreceğiz. O zaman ahiret inancımız artacak. O zaman başımızı secdeden kaldırmayacağız. O zaman hak hukuk bileceğiz. O zaman gıybet etmeyeceğiz. O zaman kendimizi tertemiz hale getireceğiz. O zaman televizyonda, sosyal medyada kötü resimlere bakmayacağız gençler. Evet, bu adam neredeyse beni de mahvediyordu. Benim imanımı da götürecekti ama وَلَوْلَا نِعْمَةُ رَبِّي لَكُنْتُ مِنَ الْمُحْضَرِينَ. Allah'ın nimetiyle, Allah'ın fazlı keremiyle, Rabbimin inayetiyle, Rabbimin yardımıyla ben kendimi kurtardım diyor.
Rabbim bizi de kurtulanlardan eylesin kıymetli kardeşlerim. Evet, bu gece namazın hediye geldiği gece. Bu gece Bakara suresinin son ayetlerinin, Amenner Resulü'nün hediye geldiği gece. Bu gece ümmeti Muhammed'den Allah'a şirk koşmayanların, mevki, makam, servet, para, kadın bunları ön plana çıkarmayıp benim Rabbim var, elhamdülillahi Rabbil alemin, hamd alemlerin Rabbine aittir deyip Allah'a yönelen müminlerin, Müslümanların mutlaka affedilip cennete gireceği müjdesinin verildiği gecedir bu gece değerli kardeşlerim. Ve İsra suresinin 22 ila 39. ayetlerine kadar okumanızı tavsiye ederim. Hazreti Musa'ya 10 emir verildi ya, Kur'an-ı Kerim'de de 12 tane, geçen gün burada, dün öğlen namazında anlatmıştım burada, okumuştuk o ayetleri. Şimdi okursam uzun sürer ama ben size bir hak olarak veriyorum. Bir hoca olarak bu hakkı veriyorum size. Yani üzerinize borç olsun. Evinize gidince İsra suresinin 22 ile 39. ayetlerin mealine bakın. 10 dakikanızı alır. İnşallah onları okuyun. Ve değerli kardeşlerim, işte bu gece Es-salatu mi'racul müminin, namaz müminin miracıdır. Sen ki mirac eyleyip ettin niyaz, ümmetin miracını kıldın namaz. Kapı daima açıktır. Nasıl ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam miraca yükseldi, Allah'ın huzuruna gitti. Sen de günde 5 defa Allah'ın huzuruna yükselebilirsin. Hem de safha safha, rukusuyla, secdesiyle, tahiyyatıyla, kıyamıyla, kıraatıyla Allah'ın huzuruna yükselebilirsin. Bu duygu ve düşüncelerle gecenizi tebrik ediyorum. Gecemiz mübarek olsun, miracımız hayırlı olsun. Her birimizin miracı namaz olsun. Refref, bir şey daha söyleyeyim, geçen gün de söyledim. Efendimiz Refref isimli binitle miraca yükselmişti. Şu seccadeleriniz var ya, her birinizin seccadesi şu anda bir refreftir. Bundan emin olun. Hani koronanın faydalarından zararları var ya, bu da faydalarındandır. Herkese bir seccade elde ettirdi. Onun için seccadeleriniz refrefiniz olsun. Çok sevin o seccadelerinizi. Evinizde de onlarla namaz kılın. İnşallah refref olup sizi, bizi, hepimizi Allah'a yükseltsin, cennete götürsün, cemalullah ile müşerref kılsın.
Hemen bir kısa dua yapalım ve namazımıza geçelim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatmil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin ve ya erhamer rahimin. Şu mübarek Miraç gecesinde ellerimizi açtık, huzuruna geldik. Allah'ım Habibinin hürmetine, Kur'an'ın hürmetine, Esmaül Hüsna'nın hürmetine Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi bizleri kulluğuna kabul eyle. Bizleri kendine kul, Habibin Muhammed Aleyhisselam'a gerçek ümmet eyle Ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, okuduğumuz Kur'anları, okunan 2 adet hatmi şerifi, 500 İhlas-ı Şerifi, okuduğumuz Yasin-i Şerif, Sure-i Celileler, Mevlid-i Nebevi ve yaptığımız sohbeti dergâh-ı uluhiyetinde makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan önderimiz Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Miracın sahibi o yüce insan, kainatın en güzel insanı Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ruhuna hediye ediyoruz. Şu anda onu haberdar eyle. Onun şefaatine nail eyle. Onun nurlu yolundan bizleri ayırma ya Rabbi. Diğer peygamber efendilerimizin ruhlarına, Ehli Beyt'in, sahabe-i kiramın, bir cümle evliyanın, şühedanın isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir Fatiha'ya muhtaç bulunan ehli imanın da ruhlarına ikram eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, hasaten şu anda el açıp amin diyen camimizde bulunan bay ve bayan cemaatimiz. Ayrıca bizi sosyal medyadan takip eden cemaatlerimizi, bay ve bayan kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle. Onların geçmişlerinin ruhlarını bu manevi merasimden hissedar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, diğer peygamber efendilerimizin ruhlarına, Ehli Beyt'in, sahabe-i kiramın, bir cümle evliyanın, şühedanın ruhlarına ikram eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, cemaatimizden ahirete irtihal etmiş bulunan bir cümle mümin ve müminatın ruhlarına da ikram eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Şu anda hasta kulların var. Koronavirüsünden dolayı hastanede yatan kardeşlerimiz, ablalarımız, abilerimiz var. Aynı zamanda kazalardan dolayı hastanede yatan kardeşlerimiz var. Onlara Şafi isminle acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Allahümme şfi merdana ve merdal müslimin. Bütün ümmeti Muhammed'in hastalarına şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Dertlilere deva, borçlulara edalar nasip eyle ya Rabbi. İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, şu camiden ayrılmadan önce affedilmedik hiçbir günahımızı bırakma ya Rabbi. Allah'ım kalbimizdeki, gönlümüzdeki güzel duygularımızı, isteklerimizi, arzularımızı kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayetinin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Rabbel Alemin. Ciğerpare evlatlarımızı imandan sonra küfre salma. Onları ve bizleri namaz kılanlardan eyle. Onlara ve bizlere İslam'a, Kur'an'a ve bütün insanlığa hizmet etmek nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Rabbel Alemin. Evlerimize, hanelerimize huzur ve saadetler ihsan eyle. Vücutlarımıza sıhhat, kazançlarımıza bereket, geçmişlerimize rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Rabbel Alemin. Bizleri ve bütün müminleri Ya Rabbi günahlarımızı affeyle, günahlarını affeyle. Affedilmiş bahtiyar kullarının zümresine ilhak eyle ya Rabbi. Dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayetinin sırrına mazhar eyleyip mübarek mekanlarda, mübarek zamanlarda, mübarek ağızlardan yapılan dualara ilhak ile müstecab eyle ya Rabbi. Allah'ım koronavirüsünü dünyamızdan def-u ref eyle. Hayırlısıyla ya Rabbi camilerimize cemaat olmak, Kabe'mize, umremize, haccımıza gitmek isteyen kardeşlerimize sağlık, afiyet ve huzur içerisinde Kabe-i Muazzama'ya gitmek, Ravza-i Mutahhara'ya Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı ziyaret etmek nasib-i müyesser eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar.
Rabbena gfir lena ve li validina ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Bismillahirrahmanirrahim.